Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber AVAX hakkında biraz konuşalım. AVAX'ta yönümüz ne tarafa? Ee, dilerseniz hemen başlayalım. Şöyle anlatmak istiyorum. AVAX e, günlükte bir düşüş kanalı içerisindeydi. Hatta şu anda tekrar içerisine girdiğini e, görebilirsiniz. Yaklaşık hani bu düşüş kanalının hani başlangıç hani trendini konuşacak olursak hani yüz otuz beş dolar, yüz otuz altı dolar seviyelerinden gelen bir düşüş kanalımız var. Ee, öncelikle şöyle gidiyordu. Buradaki seviyesi destek olarak çalışıyordu. Yani yetmiş altı dolar bandı, daha sonrasında tekrardan yüz on yüz on sekiz dolara kadar yükseliyordu. Ee, olası durumlarda kanalın orta trend çizgisi bir destek olarak çalıştığını görebilirsiniz burada. Daha sonra tekrardan geri çekilmelerde destek, e, direnç şeklinde çalıştığını da görebilirsiniz. Hani destek direnç şeklinde de gittiğini görebilirsiniz e, AVAX'ın. Sonrasında hani B T C'deki yükseliş ve AVAX, e, AVAX ile ilgili gelen haberler doğrultusunda e, AVAX hani ani bir yükseliş yakaladı. E, daha sonra bir yükselişte kanalın hani üst trend çizgisini kırıp hani tekrar üzerinde günlük e, mum kapanışları geldi. Ama fakat B T C'deki geri çekilmelerden dolayı hani doksan dokuz yüz dolar bandına kadar yükseldi. Daha sonra tekrardan geri çekildi. Hani şu andaki e, destek seviyesine konuşacak olursak hani altmış dokuz yetmiş dolar bandına kadar bir geri çekilme olabilir e, AVAX'ta. Şöyle hemen e, Fibonacci seviyelerimize de bakalım ve e, günlükteki düşüş trendimizi de konuşalım. Şimdi biraz daha e, yakından bakacak olursak günlükte bir düşüş trendimiz var. Tabii e, büyük resme bakacak olursak şu anda düşüş kanalının içerisindeyiz. E, ve şuradan bir yükseliş trendimiz var. E, bu yükseliş trendimiz şu anda test ediliyor ve hatta kırıldığında e, söyleyebilirim. Tam üzerindeyiz yani düşüş, hani yükselen trendin üzerindeyiz. Hemen E M A seviyelerimize de e, bakalım. Şimdi AVAX için şu anda hani e, grafiksel olarak konuşmam gerekirse ben şu anda negatif konuşabilirim ama AVAX ile ilgili, Avalanche ile ilgili gelen haberlerden dolayı hani sürekli bir ivme var, bir yükseliş ivmesi var. E, bu yüzden hani geri çekilme noktamız sıfır altı on sekiz altın oranımız şu an altın oran seviyesindeyiz.
E, AVAX'ta hani şu an hani hala düşüş trendi devam ediyor. Hani düşüş trendinden çıkmamız için öncelikle M A yüz, M A iki yüz üzerinde bir günlük mum kapanışı görmem gerekiyor AVAX'ta. Ve e, günlük mum kapanışı gördükten sonra zaten e, günlük mum kapanışı gördüğümüz zaman e, günlükte düşen trend kırılıyor ve ana e, büyük resme bakacak olursa düşüş kanalı içerisinden de çıktığımızı da görebilmemiz gerekiyor. E, bu iki, hatta bu üç unsuru gördüğümüz zaman AVAX'ta hani yolumuza devam edebiliriz. Daha sonraki hedefimiz doksan sekiz dolar yüz dolar bandına kadar e, yükselişimiz devam edebilir. E, önceliğimiz M A iki yüz seviyesi üzerinde günlük mum kapanışı görmemiz gerekiyor. Daha sonrasında M A yüz, M A elli ve M A yirmi e, çizgilerimiz üzerinde bir e, günlük mum kapanışı görmemiz gerekiyor. Daha sonrasında ise zaten M A C D ve Stokastik R S I al sinyalini verdiği zaman yoluna devam edebilir. E, AVAX'ta hani şu anda pek hani, hani hacim mumuna görüyor biliyorsunuz, hani al hacmi hani dönüyor ama hani pek iştah yok. Hani buralara kadar geri çekilmesi benim için normaldir. Hani buralarda oyalanır. Buraları destek olarak edinebilir. O sırada düşüş trendini kırıp yoluna tekrardan da devam edebilir e, AVAX. Hatta e, hatta buralarda buralara kadar düşse, hani elli altı dolar seviyelerine kadar düşse hani benim için çok büyük bir alım fırsatı olarak ben değerlendirebilirim e, AVAX'ı. Tabii e, eski direnç noktası olan hani yüz otuz dört dolar seviyesini kırdıktan sonra uzay boşluğuna doğru yüz elli dolar, yüz yetmiş dolar bandına kadar AVAX devam edebilir. E, AVAX için son olarak e, B T C paritesine bakmak istiyorum. E, B T C paritesinde bir yükselen kanal içerisindeydi. Hatta özür dilerim, yükselen trend içerisindeydi. Tabii yükselen trend kırıldı, kırıldı şu anda. E, ve şu anda hani destek noktasına doğru geri çekilebilir. Hemen M A seviyelerimize de bakalım. M A yüz test, test edilmek istenebilir burada. Yani bu seviyeye kadar geri gelebilir ve buradan tekrar yoluna devam edebilir. Buradaki seviyesini tekrar kırdığı zaman, eski B T C bazlı seviyesini kırdığı zaman tekrar uzay boşluğuna doğru yoluna devam eder. B T C bazlı yükselmesi her zaman Tether paritesine olumlu bir şekilde yansımaktadır. Bunu unutmayalım. AVAX'ın bir de e, dominansına bakmak istiyorum. Hani dominansı da şu anda hani birebir B T C tablosu gibi şu anda görü-, görünüyor. Yükselen trendimiz vardı e, dominansta. E, yüzde bir nokta sıfır sekiz e, bandında e, şu anda AVAX'ın e, dominansı. Tekrardan bir nokta yirmi dokuz hatta bir otuz seviyelerini tekrardan test etmesini bekliyorum ben AVAX'ın. Hani dominans o market büyüklüğü olarak bu seviyelere gelmesi gerekiyor. Bu seviyelere geldikten sonra tekrardan Yeni zirveler, yeni all time high'lar AVAX'ta görebiliriz. Evet, AVAX hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Beni Twitter'da takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoları beğenin diyorum ve kendinize iyi bakın.